Dorn Method ağırlıklı olarak bel ve boyun fıtıklarında kullanılmaktadır. Onunla birlikte migrende ve ciddi diz sıkıntılarında da uygulanabilir. Ama Dorn'un temel çalışması bedenin dengelenmesi, bedenin eşitlenmesi üzerine olduğu için aslında bütün durumlarda uygulanabilir. Yeni doğmuş, yeni doğan çocuktan başlamak üzere hani 90-100 yaşındaki kişiye kadar rahatlıkla uygulanabilir bir tekniktir. Çünkü Dorn'da hiçbir şekilde manipülasyon söz konusu değil. Manipülasyon söz konusu olmadığı için de son derece güvenilir bir şekilde uygulanabilir ve kişiye zarar vermez. Şimdi normal şartlarda bizim 33 adet omurumuz var omurga üzerinde ve bu her bir omurun ilgili olduğu bir organ, bir yapılanma var. Biz omurga üzerine çalışma yaptığımızda her ne kadar bel için ya da boyun için bile çalışma yapılıyor olsa, diyelim ki kişinin böbreklerinde bir sıkıntı var ya da bir şeker diyabet durumu var ya da kolesterol durumu var gibi gibi arazlar olabilir. Bu arazlarda da azalma görülmesi çok mümkün.